Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki bu Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Yine bir Minecraft ile karşınızdayım. Önceki videomuzda yeniden başlamıştım. Köy bulmuştuk. Bu videoda inşallah ev falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şuradaki şeyleri toplayayım. Ev yapacağım alana gideceğim. Ev yapacağım alanda önceki videoyu izleyenler bilir. Benim ilk başta gördüğüm bir yer vardı. Oraya yapacağım. Çünkü burayı yapmayacağım ya. Düzlükle. Oraya yapacağım. Sonradan buraya zaten geliriz arkadaşlar. Pardon köylü abi. Şurayı kırdım. <laughs> Şuradan gidelim arkadaşlar. Koyun dostlarımız da burada. Tamam. Yolumuz şurada. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ben sizin için burada videoları çekiyorum. Emek ediyorum arkadaşlar. Siz de bir aboneliği çok görmeyin be. Evet arkadaşlar, size güveniyorum. Kralvex ailesini büyüteceğinize eminim. İşte bizim malum o güzel mekan burası. En son toprak toplamak için bir keşif yaparken karşımıza çıkan köyden sonra toprağımızı toplayamamıştık. Ama biz duracak mıyız? Hayır. Tabii ki toprak toplamaya devam. Şuradan gideyim, şuradaki toprakları toplayayım. Köyümüzde zaten yani çok mesafe yok. Buradan görünüyor. İleride köylü falan getirirken birazcık zorlanır mıyız? Zorlanırsak bile bir şey olmaz ya. Getiririz. Zaten yamaç olduğundan direkt tekneyle atladığımızda hızlı bir gidiş olur. Eminim. Şimdi şuradan şöylemesine bir atlayış yaptık. Ne güzel. Bakın işte hiç böyle havuz yapma sorunumuz da yok. Mis gibi yanımızda deniz var. Burada mis gibi gireriz arkadaşlar. Nehirde akıntıya kapılıp gideriz. Aa, şurada deniz, burada nehir, her şey var vallahi. Şurada göl var. Çevremiz çok güzel arkadaşlar. Bu yüzden doğaya zarar vermeyelim. Şöylemesine şuradan toprakları koyduk derken burada firari bir su birikintisi buldum. Burayı kapatayım de nasıl kapatayım? Biraz daha toplayayım ya. Şöylemesine gideyim. Biraz daha toplayak arkadaşlar. Abi şuradan toplayacağım ya. Şimdi burayla şey yapamam. Yani ne güzel işte şuradan bir iniş oldu. Düşme derdimiz yok. Düşersek de çıkma derdimiz yok arkadaşlar. İstemsiz bir şekilde güzel bir şeye şahit olduk. Abi bu da yetmeyecek gibi. Bakayım. 3 tane kaldı. Yetti. Tam yetti. Çok güzel. Şöyle mesela o zaman evimizi nereye yapalım? Bence şuraya yapak işte. Tam bir dakika. Şöyle tam doğrultulu bir yere yapayım. Tam burayı iyi. De odunumuz yok. O zaman şuradan birazcık odun toplayalım.
O zaman arkadaşlar ben odunları toplayıp geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya birazcık temizlemiş olduk. Biz tek 19 tane topladım, zaten 8 tane vardı arkadaşlar. Bunu yaparken burada birazcık düzleşmiş oldu diyebiliriz. Zaten evimizi buraya yapacaktık ama olsun. Bu arada akşam da oldu. Ben şuradan bir yatağımı koyup yatayım. Akşam oldu, bir sabah olsun, ondan sonra evimizin bir temelini atarız. Videoya yetişir mi bilemiyorum vallahi. Ama şey yetiştiririz temeli. Zaten anca ya. Çok büyük bir ev yapmayacağım arkadaşlar başlangıç için. O yüzden nasıl yaparım? Orta düzeyli bir ev yapacağım. Zaten çok gereksiz eşyaları kullanmayız. O yüzden çok da ihtiyacımız olmaz. İleride belki değiştiririz falan. O yüzden şimdilik ideal bir ev yapacağım. Nereye yapacağım? Şöyle mesela bir dakika bakayım. Şuraya yapacağım. Bu şeyi hiç düzleştirmekle uğraşmayacağım arkadaşlar. Şu otları falan kırmakla. Direkt şuradan başlayacağım. Birazcık şöyle denize sıfır olmasın. Birazcık da şöyle olsun. He. Zaten o yapılırken illaki temizlenir ya. Şöylemesine başlayalım direkt. Siz de görün şöyle. Hemen başlayayım. Bir dakika. Nereye kaç tane yapsam acaba? Şimdi o zaman şey yapayım ya. Bir dakika, şöylemesine yaptığımızda uzunluk iyi mi? Güzel gibi. Bir dakika şurayı kırayım. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya kırdım mı? Burada 4 oldu. Şuraya bir tane daha koyayım. Bunu da koydum mu? Tamam. Güzel. Girişi buradan yapacağım arkadaşlar. Ama birazcık ters olmaz mı ya giriş? Aynen ya, biraz ters olur. O yüzden şey yapacağım. Çünkü şimdi buradan geldim mi dönmeyek. Şöyle mesela şunun hizasını yapacağım. Aa, şunun genişliğini biraz şöylemesine yaptık mı? Tamam, güzel ya. Büyüklük çok güzel oldu. Güzel. Şöyle mesela size de göstereyim. Nasıl olmuş yorumlarda belirtin. Bence güzel. Şu anlık ideal. Zaten iki katlı yapacağım. Ama şunu şuradan şöyle mesela bir dakika. Şöylemesine gittik mi? Şurayı kıralım. Tamam, güzel. Ondan sonra şurayı kapatalım. Cam. Şurayı cam yapacağım. Arka tarafı görsün ev. Yanları da arkadaşlar yaparım herhalde ya. Ama camı şöyle yapacağım. Direkt düz yapmayacağım ya. Şey yapayım. Böyle dörtlü dörtlü mü yapsam? Olur mu acaba? Şöyle şuraya, şuraya, şuraya. Şu olmuyor dörtlü. O yüzden boş verin hatta. Üçlü de yapabilirim aslında. Bakayım o oluyor mu? O da olmuyor. O yüzden boş verin arkadaşlar. Direkt düz yapak. Şuraları böyle yapabilirim. Yaparsam. Bir dakika. Şuradan hemen alayım. Şunu da şuraya koyayım. Tamam, güzel. Şuradan hızlıca yapalım. O zaman arkadaşlar ben şuranın iskelesini bir bitireyim gelin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şeyi yaptım. Bir camlar kaldı ve üst. Şimdi camlar için ne yapacağız? Tabii ki kum toplayacağız. O zaman gidip şu kumları toplamaya gidelim. Bir dakika ya. Direkt şuradan nerede vardı bizim o kumlar, neredeydi ya? Galiba şurada olmalıydı ama şeyle gideceğim, tekneyle. Hiç böyle şeyle uğraşmayayım, boğulmuşla falan hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Direkt tekne yapayım, öyle gideyim hızlıca. Şuraya koyayım şu tekneyi. Galiba o diğer taraftaydı. Kum yeri vardı bir tane ya. Şimdi şuradan az gelebilir buradakiler belki. Oradaki güzeldi çünkü. Bayağı vardı. Evet, galiba ileride bir yerdeydi. O zaman arkadaşlar ben şu kum yerine gideyim. Öyle geleyim. Evet arkadaşlar, kum yerine geldik. Tekneyi de orada bıraktım. Burada da bir şey varmış ama geldik. Bayağı da mesafe varmış. Ben bu kadar uzun beklemiyordum. Buraları arkadaşlar kesiyorum, bu gitmeyi, almayı falan arkadaşlar. Kusura bakmayın, şey için kesiyorum ben. Daha video daha eğlenceli, sıkıcı olmaması amacıyla kesiyorum. Daha çok ön plana çıkan yerleri gösteriyorum. Yani ev yapımı, önemli yerleri. Bu tarz gitme falan onları kesiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Videonun daha eğlenceli olması amacıyla. Şuradan hızlıca bir stek olsun bir yeter bize ya. Hatta bu kadar da yeter de. Şöyle mesela bari <laughs> gelmişken tam yapak arkadaşlar. Şöyle mesela tamam. Şurada da kömür vardı. Onları da alayım. Lazım olacak eve ışıklandırma amacıyla. O yüzden şunları da hazır gelmişken alalım. Şu kömürler şeyde madende falan da çok lazım olacak. O yüzden şimdilik şey yapalım. O zaman arkadaşlar şuradan ben bir eve gideyim. Evet arkadaşlar, geç de olsa geldik evimize. Şimdi şuradan ben bir ne yapayım? Fırınımı alayım arkadaşlar. Gideyim. Şuradaki kumları pişireceğim ama kömürle pişirmeyeceğim. Kömürler lazım olacak. Bunlar pişerken dur bir dakika. Şurayı, evin içindeki otları temizleyeyim. Hiç uğraşmayayım şu otlarla sonradan. Zaten az seviyede var. Çok yok, onları temizleyeyim. Şöyle mesela başlayayım diyeceğim de arkadaşlar. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için, bu serinin devamı için kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.